Merhaba sevgili Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler, kanalımda hoş gördüm hepinizi. Yine harika Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videosuyla karşınızdayım. Başarılı oyuncularımız Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlere sunacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu görüntüleri için videomuzu beğenmeyi ve bizleri takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.